Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yine bir taşları tanıyalım videosuyla beraberiz. Bugünkü taşları tanıyalım videomuzun konusu pembe kuvarslar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada doğada ham bir şekilde bulabileceğiniz pembe kuvarslar, işte deniz kenarında, doğada, göl kenarlarında bulabileceğiniz taşlar olduğu gibi burada da parlatılmış, tamburlanmış pembe kuvarslar var. Gül kuvars diye de adı geçen bu taşlarımız yine kuvars grubu taşlarından biri. Çok güzel bir pembe rengi var ve sertlik derecesi 7 arkadaşlar. Bu çok bilinen ve popüler bir taş arkadaşlar. Herkes pembe kuvarsı aşağı yukarı biliyor. Gördüğünüz gibi pek çok yerde satılan kolyeleri, yüzükleri, küpeleri olan güzel bir kuvars grubu ailesinden taş. Bu taşı nasıl anlayabiliriz? Arkadaşlar bu taşı gördüğünüz gibi renginden anlayabiliriz. Sertlik derecesi de zaten söylediğimiz gibi 7 idi. Dediğim gibi çok popüler olan bir taşı tanıtıyorum size. Herkes biliyor, merak ediyor faydaları nedir, işte nerede kullanılır diye. Biraz sonra onlara da geleceğim. Fakat dilerseniz öncelikle bu taşımızın bir sertlik derecesine bakalım. 7 demiştik. Bu taşların da gerçek mi değil mi anlamanın yolu, bakarak çok fazla anlayamasak da eğer eve geldiğimizde böyle bir aletimiz varsa, ben kendimi bu yönden şanslı hissediyorum. Her ne kadar pek çok arkadaşımız bunların sağlıklı olmadığını düşünse de bence doğruya yakın tahminlerde bulunabiliriz. İkinci ışığımızın yanmasını bekledik ve şimdi sertlik derecelerini ölçelim arkadaşlar. Neydi? 7 demiştik. Bakıyoruz. Sertlik derecemiz 7. Bir de bakalım diğer doğada bulduğumuz taşların sertlik derecesini ölçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 7. Bir başka pembe kuvarsımıza bakalım. Onun da sertlik derecesi 7. Ve son olarak buna da baktığımızda sertlik derecesinin 7 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, pembe kuvarsımızın sertlik derecesi testini de yaptıktan sonra şimdi gelelim pembe kuvarsın bize ne gibi faydaları varmış. Dediğim gibi öncelik tıp, bilim. Önce doktora gideceğiz hastalıklarımızın tedavisi için. Bunu tamamlayıcı olarak kullanabileceğiz. Pek çok insan kullanıyor.
Biz de kullanabiliriz. Bakalım şimdi burada bize neler söylüyor sosyal medyadan bakarak sizinle de paylaşarak konuyu tamamlayalım. Evet, pembe kuvars taşının özellikleri ve faydaları. Pembe kuvars taşı öfke ve kızgınlığı gidererek kalbi yatıştırıp kişinin sakin kalmasını sağlamaktadır. Akciğerler, böbrekler ve vücut ısı sistemi için faydalıdır. Baş ağrılarını hafifletici bir etkiye sahiptir. Kan dolaşımını düzene sokarak kan hastalıklarına iyi gelir. Çevrede oluşan negatif etkiyi pozitif enerjiye dönüştürebilmektedir. Kişinin kendi kendine değer vermesini ve kendisini sevmesini sağlar. Stresi azaltmaya yardımcı olur. Zihinsel konsantrasyonun artmasını sağlar. Kişinin olumsuz düşüncelerden kurtularak kendine değer vermesini sağlar. İnsanlarda bulunan affetme duygularını güçlendirir. Astım hastalığına ve görme bozukluklarına iyi gelir. Sindirim sisteminin sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Evet arkadaşlar, dediğim gibi öncelik tıp biliminde, doktorlarda ve ilaçlarda. Ben her ne kadar taşların titreşimi olduğuna ve belli konularda bize faydası olduğuna inansam da benim düşüncem bu yönde. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir taşları tanıyalım farkındalık videosunda beraberdik. Umarım bir başka videoda tekrar beraber oluruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek umuduyla hoşça kalın, sağlıcakla kalın.